Epimedyum bitkisi nedir? Sağlığa faydaları nelerdir? Merak ediyorsanız hadi başlayalım. Epimedyum bitkisi, tıbbi olarak keşiş şakayığı olarak da bilinir. Bu bitki Asya'da yaygın olarak kullanılan bir bitkidir ve cinsel işlev bozukluğu, erken boşalma ve düşük libido gibi cinsel problemler için kullanılır. Epimedyum bitkisinin içinde bulunan aktif bileşikler arasında icarin, flavonoidler ve lignanlar bulunur. İcarin, keşiş şakayığı bitkisinin cinsel işlevi artırıcı özelliği için en önemli bileşiktir. Bu bileşik, penise kan akışını artırarak erkeklerde ereksiyon problemlerinin giderilmesine yardımcı olabilir. Ayrıca icarin aynı zamanda testosteron seviyelerini artırarak cinsel isteği artırabilir. Epimedyum bitkisi, erkeklerdeki cinsel problemlerin yanı sıra kadınlarda da kullanılabilir. Bu bitki, kadınlarda vajinal kuruluğu gidererek cinsel ilişki sırasında daha rahat bir deneyim sağlayabilir. Ayrıca, keşiş şakayığı bitkisi menopoz semptomlarını da hafifletebilir. Epimedyum bitkisi ayrıca kan dolaşımını artırarak ve bağışıklık sistemini güçlendirerek vücutta genel bir sağlık artışı sağlayabilir. Ayrıca antioksidan özellikleri sayesinde hücre hasarını da azaltabilir. Ancak epimedyum bitkisi bazı yan etkilere neden olabilir. Bu yan etkiler arasında baş ağrısı, mide rahatsızlığı, kuru ağız ve uyku bozuklukları yer alabilir. Bu nedenle epimedyum bitkisini kullanmadan önce bir doktora danışmanızı öneririz. Sonuç olarak epimedyum bitkisi cinsel işlev bozukluğu ve diğer cinsel problemler için kullanılan doğal bir bitkidir. Ancak yan etkileri olabileceği için kullanmadan önce doktorunuza danışmanızı öneririz. yüzde yüz doğal epimedyumlu ürünlerimiz hakkında detaylı bilgi için kanalımızdaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz.
Them, them, them.